Şimdi diğer deneyimizdeyiz. Bu T N T'yi suya batırıyoruz. Bu e, suyu emmedi. Koyuyoruz. Şimdi e, uğur böceği. Uğur böceği e, suyu emmedi çünkü o tahta. E, toka toka suyu emdi çünkü kumaş. Şimdi bu suyu emmedi çünkü bu plastik. Karton küçük suyu emdi. Ve makyaj süngeri suyu emdi. Peçete peçete suyu emdi.
Tabii ki emmeyecek.
Çok kötü emdi.
Başka emmeyecek şey mi?
Görüşürüz.